yirminci yüzyılın en kanlı savaşı. Milyonlarca insanın hayatını kaybettiği, orduların cepheden cepheye sürüklendiği, halkların kaderlerinin yeniden yazıldığı bir dönem. İkinci Dünya Savaşı. Ve bu büyük savaşta tarih kitaplarında adına yer verilmeyen bir oluşum vardı. Türkistan Lejyonu. bin dokuz yüz kırk bir yılında Nazi Almanyası'nın Sovyetler Birliği'ne başlattığı Barbarossa Harekatı ile milyonlarca Sovyet askeri Almanların eline esir düşmüştü. Bu esirler arasında Türkistanlılar yani Kazak, Kırgız, Özbek, Türkmen ve Uygur kökenli askerler de vardı. Çoğu Sovyet baskısından ve Stalin rejiminin ağır politikalarından bunalmıştı. Almanya ise bu durumu lehine kullanmakta gecikmedi. Hitler, Sovyetlere karşı yürüttüğü savaşta esir aldığı Orta Asyalıları kendi safına çekmek istedi. Onlara özgürlük, bağımsızlık ve Sovyet zulmünden kurtuluş vaat ediyordu. Böylece bin dokuz yüz kırk ikide Türkistan Lejyonu kuruldu. Bu lejyon, Wehrmacht bünyesinde oluşturulan yabancı gönüllü birliklerden sadece biriydi. Lejyonun komutasında çoğunlukla Alman subaylar vardı. Ancak bazı Türkistanlı subaylar da önemli görevler üstlenmişti. Asker sayısı kaynaklara göre on altı bini buluyordu. Görevleri genellikle cephe gerisi güvenlik, partizan takibi ve ikincil cephe hizmetleriydi. Fakat kimi birlikler doğrudan çatışmalarda da yer aldı. Türkistan Lejyonu birlikleri özellikle Ukrayna, Polonya ve Fransa'da faaliyet gösterdi. bin dokuz yüz kırk dörtte savaşın Almanya aleyhine dönmesiyle bu birliklerin kaderi de belirsiz bir hale geldi. Bir kısmı teslim oldu, bir kısmı müttefiklere esir düştü. En trajik olanı ise Sovyetler tarafından yakalanan lejyonerlerin çoğunun vatana ihanetle suçlanıp idam edilmesi ya da Sibirya'ya sürgün edilmesiydi. Türkistan Lejyonu tarih boyunca tartışmalı bir konu oldu. Kimileri onları Stalin rejiminin baskısından kurtulmak isteyen halkların temsilcisi olarak gördü. Kimileri ise Nazi Almanyası ile işbirliği yapan hainler olarak niteledi. Fakat gerçek şu ki bu insanlar tarihin en büyük felaketlerinden birinde hayatta kalma ve özgür olma umuduyla sonu belirsiz bir yola çıkmıştı. Türkistan Lejyonu savaşın acımasız yüzü ve halkların zorunlu tercihlerinin trajik bir örneği olarak tarihteki yerini aldı.
Ve bugün onların hikayesi hala savaşın insanları nasıl parçalayabildiğinin, kaderlerin nasıl değiştiğinin kanıtı olarak anılmaya devam ediyor.
Кайгуучунду сүйлөдү, пайгалай.